Evet, üçüncü videomuza geldik. Temel algoritma ve programlama bir dersimizin final ödevi. Üçüncü videomuz. Ders yürütücüm Ali Hakan Işık Hocam. Şöyle içindekilere tekrar bakalım. Birden 100'e kadar olan çift sayıların tek tek ekrana yazdırılmasından bahsedeceğiz şimdi. Scratch ile ve Python ile koduna bakacağız. Aynı zamanda akış diyagramı, algoritması, Scratch kodu ve Python konsol çıktısı ve Python kodları. Şöyle programlarımıza baktığımızda birden 1000'e kadar olan çift sayılar for döngüsüyle yazdırdığımız program. Şöyle hemen gelelim. Evet. Şöyle bir arayüze sahibiz. Gördüğümüz üzere bir arka planımız var, sahnemiz var, bir adet kuklamız var. Kuklanın üzerinde devamlı işlem yapılıyor ve bir tane değişkenimiz var. Hani oldukça basit zaten, çok hızlı bitecek bu konumuz. Şöyle hemen gelelim akış diyagramına. Öncelikle başlıyoruz akış diyagramımıza. Daha sonra bir adet sayı giriyoruz. Sayımız ise sıfırdan başlıyor. Birden başlatıp 1001'e kadar da yapabiliriz. İşte 1, 3, 5 gibi veya sıfırdan başlatıp ikişer ikişer aynı şekilde 0, 2, 4, 6, 8 gibi ilerleyebiliriz. Ben sıfırdan başlamayı tercih ettim. İniyoruz. Sayı eşittir sayı artı 2. Yani sayımız kaç? Sıfırdı. Sıfıra 2 ekle. Artık bunu güncel sayı yap. Yani sayıyı aktar. Yani aynı değişken üzerinde işlem yapıyoruz. Daha sonra ekrana yazdırıyoruz sayı değişkenimizi. Daha sonra geliyoruz sınırsız bir, yani sonsuz bir döngü olmaması için bunun da bir eşitlik, yani bir büyük küçük de yapabiliriz burada. Sayı 1000'e eşitlendiğinde döngümüz bitirsin. Sayı 1000'e eşit mi? Evet, bitir. Değilse devam et. Devam et diye 2, 4 diye yazacak ekranda, 6, 8 diye devamlı 1000'e kadar böyle döngümüz dönecek. Akış diyagramımız bu şekilde. Zaten birazdan kodlara değineceğiz. Şöyle hemen başlayalım. Yapmak istediğimiz işlem şu. Başlattığımızda hiçbir şey dokunmayacağız ve karakter rastgele konumlarda yer alacak. Güzel bir animasyona sahip olacağız ve işlemleri yapıyoruz. 16, 18, 20 diye gidiyoruz. Tamam, hemen başlayalım. Şöyle dosya diyoruz, yeni bir tane oluşturuyoruz. Önce yapmamız gereken kuklayı ayarlamak. Yani hangi kuklaya hangi kodu yazacağımız önemli. Zaten bizim bir tane kuklamız var. Kukla seçmek istedik buradan. Köpek dil çıkarttığı için köpeği tercih ettim ben. Herhangi bir şey, araba, maraba, oynayan herhangi bir şey, bunu bile tercih edebilirsiniz. Şöyle köpeği seçtim. Bu kuklayla işimiz yok. Bu kuklayı sildim. Arka plana bir dekor bakmak istedim. Dekora tıkladım.
En mantıklı, en hoş gözükebilecek rastgele bir dekor seçebiliriz. Forest tercih ettim ben. Bu köpeğin boyutunu da küçültmek istiyorum. Şöyle de küçültebiliriz bu arada. Bunu seçip şöyle küçültürüz. Odak noktamız şurası zaten. Ama bunu da aynı şekilde seçip küçültmemiz lazım. Çünkü bu da sahne ikisi. Yani köpeği koşuyormuş gibi yapacağız. Bakın bu birazcık daha büyük oldu. Bunu birazcık daha küçültürsek hemen hemen eşit. Çok da fark etmiyor zaten. Koştuğu belli olacak yani. Şuna gelelim. Tamam. Tamam, şu an köpekteyiz. Kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Zaten bir adet değişkenimiz vardı. Hemen onu oluşturalım. N değişkeni. Tıkladığımızda başlayacak her şey. Değişkenimize geliyoruz. Değişkenimiz sıfırdan başlayacak her defasında. Değişkenimizi sıfır yaptık. Daha sonra burada tercih etmemiz gereken ne? Sınırsız olarak gitmeyecek. 1000'e kadar gidecek değil mi? 10 defa 20 defa tekrarla da diyemeyiz. 1000 defa tekrarla da diyemeyiz. Mantıksız olur. 1000 olana kadar tekrarla dersek eğer hemen şöyle yapabiliriz. Buradaki operatörlere geliriz. Eşitliği kullanırız. Geliriz ki n değişkenim 1000 sabit 1000 olana kadar bu döngüm tekrarlansın. For döngüsü diyebiliriz buna. Ve ne yapacağız? N değişkenimi her döngünün içerisinde ikişer ikişer arttıracağım. 0, 2, 4, 6 diye gidecek. Daha sonra ekrana n yazdırmak istiyorum ben. N demesini istiyorum. N değişkenimi ekranda dedim. Ve son olarak bunu çok hızlı yapacak. Şu şekilde. Buna bir delay eklemek istiyorum ben. Yani tamam, böyle de hoş ama programı kastırmaya gerek yok. Delay ekleyelim. Daha güzel bir görüntü oluşsun. Şuradan delay'i de ekledik. Bir saniye olabilir. Kalabilir bir saniye. Ve devamlı sonraki kostüme geçmesini istiyorum. Bir saniyede bir. Yani dil çıkartsın. Hani koşturacağız ya burada karakterimize. Koştururken dil çıkartsın. Oradan oraya. Hemen bakalım. Buna da hareketler değil kostüm. Sonraki kostüme geç her bir saniyede bir. Tamam, bakalım. Evet, şu an koşma ifadesini verdik. Yavaş yavaş koşuyor köpeğimiz ve işlemleri yapıyoruz ama aynı zamanda benim rastgele konumlarda yer almasını istiyorum. Yani şu an gezmesini istiyorum ormanın içinde, öyle diyelim. Geldik olaylara tekrardan. Tekrar bir tıkladığında işlemi alıyorum. Fakat bunu sınırsız yapmasını istiyorum. Şöyle göstereceğim. Sürekli bir yerlerde gezsin. Ne zamana kadar? Bu işlem bitene kadar. Bu işlem bittiği zaman tüm diziler dursun. Tüm diziler durduğunda bu da duruyor tabii ki.
Hemen geliyorum. Değiyor mu ifadesi. Kenara değiyor mu? Şöyle hemen kenara aldım. Ama öncelikle olana kadar tekrarlı komutunu tekrar kullanacağım. Kenara değene kadar, kenara değene kadar buradaki işlemler gerçekleşecek. Şimdi göreceğimiz üzere. Hemen harekete geldim. Bir saniyede rastgele konuma gitmesini istiyorum. Şöyle bir saniyede bir koşuyor, dil çıkartıyor. Hoş, güzel. Fakat bazen böyle kalabiliyor. Yani kenara değdiğinde durdu şu an mesela. Hani çok fazla aynı yerde sabit bir şekilde gezebiliyor bazen. Ben bunu istemiyorum. Dediğim, eğer kenara değiyorsa işlem durmasın, döngü durmasın. Sen tekrar buraya bir gel ortaya. Yani şu x'im 0, y'im 0 olsun. Tam ortalanmasını istiyorum. Bu konuma bir git. Ama 0 saniyede gitmesini istemiyorum. Bu konuda 1 saniyede gitmesini istiyorum ki animasyon devam etsin. Daha sonra tekrar başa saracağım ve tekrar gezecek. Kenara değdiğinde tekrar ortaya gelecek. Tekrar gezecek. Kenara değdiğinde tekrar ortaya gelecek ve gezecek. Böyle bir döngü oluşacak ve animasyonumuz devam edecek. Yani olduğu yerde şöyle gezmeyecek bu karakter. Şöyle mesela bazen böyle bir saniyede şuraya gitmeye çalışıyor. Çok kötü gözüküyor. Ama şöyle kenara değdiğinde hemen ortalanacak. Şöyle gider, böyle gider artık rastgele. Şöyle bakalım eksik bir şey yaptığımız var mı diye bakıyorum. Ses eklemedik. Ses ekleyelim hemen bu işleme. Rastgele bir tane ses alabiliriz. Her işlemde yani nasıl bir ses alabiliriz? Hayvan sesi. Hayvan sesinde dog köpeğimiz var mı? Var. Bizim köpeğimiz böyle olsun. Her işlemde sese gelelim. Bitene kadar çal dersek bitene kadar çalar, ondan sonra döngüye geçer. O yüzden ben sesi başlatmak istiyorum. Her döngüde sesim bir kere havlasın. Gördüğümüz üzere. Döngü başa sarıyor, köpeğimizi havlıyor. Şöyle de yapabiliriz bunu. Bazen kenara değmiyor yani döngü, köpek havlamıyor, bekliyor. Bunu buradan alırız. Buradaki döngüye katarız. Her kostüm değiştiğinde havlamasını istiyoruz. Havladı, havladı, havladı.
Yani köpeğimizin sesini biraz azaltırsak hoş bir sese sahip olabiliriz. Hangi sese sahibiz biz şu an? Büyük. Dog 1 değilmişiz. Bunu biraz yumuşaltalım. Hafif. Daha yumuşak. Heh gibi. Gelelim. Daha kısık. Ya da şey yapabiliriz. Daha güzel gözükmesi için bunu buradan değil de aynı şekilde buraya alırız. Köpek her zaman havlamaz. Kenara değdikçe havlar. Bakın şu an havlamıyor. Kenara değmediği sürece havlamıyor köpeğimiz. Koşturuyor. Tabi bu şans. Bazen hep kenara değiyor. Bazen hep ortalarda geziyor. Evet. İşlemimiz bu kadardı. Hemen Python kodlarımıza da geçelim. Zaten burada kodları anlattık. Aynı bu şekilde. Python koduna gelirsek çok çok kısa bir for döngümüzün kodu var. Zaten Python çok kolaylık sağlıyor bu konuda bize. Range'imiz 1001 dedik. Fakat bu şöyle oldu. Mod 2 olarak aldık. Bir adet S değişkeni oluşturduk. Burada S değişkenini döngüye soktuk. Eğer S 0 0 ise, yani şöyle diyeyim, 1000'e kadar bu döngü devam edecek. Neden? 2'ye bölüyoruz her defasında. 2'ye böldüğümüzde kalan 0 ise eğer başa dön. Yani tekrar 2 art. Tekrar 2 art. Tekrar 2 art demek istedik. Ama neden 1001 yazdık burada? Çünkü en son 1001'e geldiğinde sayımız 1001'e geldiğinde kalan 1 olacak ve döngü sonlanacak. Ve her defasında da print dedik, ekrana yaz dedik. Döngüyü, yani S'yi her defasında çift sayıdır, çift sayıdır, işte 2 çift sayıdır, 4 çift sayıdır diye gidecek. Hemen konsol çıktısına da bakmak istersek şu şekilde zaten gördüğünüz üzere bütün kodlarımız sıkıntısız çalışmakta. Evet, 4, 996, 998, 1000, tamam. Bu şekildeydi birden 1000'e kadar olan çift sayılarımızı yazdırmakta. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ediyorum.